Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında olumsuz propaganda yapılması. Mümin şahıs Hazreti Mehdi aleyhisselam Deccal'i görünce ey insanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zikrettiği Deccal işte budur der. Deccal hemen onunla ilgili emrini verir de o zat karnı üzerine uzatılır ve arkasından onu alın da yaralayın der. Artık o zatın sırt ve karnı döve döve genişletilir. Mehdilik ve İmamiye sayfa kırk. Hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sırtı ve karnından dövüle dövüle genişletilmesi müteşabih olarak yani benzetme yapılarak söylenmiştir. Mehdilik ve İmamiye kitabının yazarı bu bölüm için Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ünü durmadan etrafa ilan edilip yayılmaktadır demektedir. Fakat bunu Deccal taraftarları yapacağı için bu propagandanın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı kötüleme şeklinde olacağını söyleyebiliriz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrinde İslam'a karşı olanlar kendi akıllarınca onu kötülemek için o devrin yayın organı sayılan şairleri kullanıyorlardı. Şairler panayırlarda, çarşılarda peygambere cahilce ona deli, büyücü, kahin şeklinde iftiralar atıyorlardı. Ahir zamanda İslam'a karşı olan Deccal yanlıları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı akıllarınca kötüleyecekler, kendilerince halkın nazarında itibarını sarsmaya çalışacaklardır. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın başlangıç yıllarının sıkıntı ve zorluklarla dolu mücadele yılları olduğu anlatılmaktadır. Altın çağ ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yeryüzünde bulunduğu son dönemlere aittir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve Müslümanlar ancak bu devirde rahata, bolluğa, huzura kavuşacaklar ve sevgiye, barışa, kardeşliğe dayalı bir hayatı bu devirde yaşayacaklardır.